Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung J7 Pro modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Ancak format işlemine geçmeden birkaç tane yapmamız gereken işlem var. Öncelikle cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Bunun için ayarlara girip buradan hesaplar bölümüne gelip buradaki hesaplar bölümünde eğer bir Gmail'iniz varsa bu Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde format sonrasında cihaz açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Gmail adresini bilmiyorsak maalesef cihazı normal bir şekilde açamayız. Şimdi buradan cihazımı kapatıyorum. Eğer sizin cihazınızda bir ekran kilidi varsa ve cihazınızı kapatamıyorsanız bunun için ses kısma, telefonu açma kapama ve home tuşlarına aynı anda basıyorsunuz. Uzun bir süre bekledikten sonra telefon yeniden başlatılıyor. O sürede yeniden başlatılırken hemen ses yükseltme tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ses kısmadan elinizi çekip ses yükseltmeye basıyorsunuz. Bu sayede cihazınızı kapatıp format modunda açmış oluyorsunuz. Evet, şu an cihazımız kapalı konumda. Burada ses yükseltme, home ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basıyorum. Titreşimi duyduktan sonra belli bir süre tuşlara tekrar basıp bırakıyorum. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Zaten format menülerinden alışık olduğumuz bir menü. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e geliyorum. Evet, Wipe Data Factory Reset'e gelince telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Yes bölümüne gelip tekrar onaylıyorum. Evet, bu ekranda en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazımız yeniden başlatılıyor. Evet, şu an cihazımız açıldı. Yaklaşık bir 5 dakika gibi bir süre geçti. Şimdi buradan ok işaretleriyle ilerleyip cihazımı açıyorum.
Evet, şu an cihazımız açıldı. Artık gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.